Amına kodum
Abi eightborn için verdiğin 50 gün sınırı hala geçerli mi?
Ha, aşağı.
Evet, bu arada ben dürüstçe söyleyeyim 50 gün dedim ama ben 50 günün sonunda açılır diye söylemedim. Bizim planlar böyle sekteye uğradı. Böyle bir küçük bir hasar aldık bir yerde. O yüzden uzadı. Ne oldu lan?
Ne oldu abi?
Ne bileyim, herkes abi yapma falan diyor. Ne oldu?
Sen uzadı dedin ya.
Ne oldu?
Hayır oğlum, 50 günün içinde açılacak dediğimde planım daha erken açmaktı. Ama olmadı dedim. 50 gün dediysen biz 30. gün açarız diye düşünüyorumdur. O patlamıştır.
Yani orası öyle oldu biraz.
Gün saymayın diyor yani. Yok gün... Of çok karıştı konu ya.
Boş verin abi. Şey yapacağız işte.
Yani evet abi artık şu şey yoruyor beni be. Full time 7/24 hayattan koptuk, çalışıyoruz. Ve açılacak yani. Hadi 50 gün değil 51. gün açılsın. Hadi 39. değil 40. gün açılsın. Bu kadar bence bunun konu olması sıkmaya başladı. Beni sıkıyor artık yani. Hevesim kalmıyor. Habire bir açıklama yapıyorsun çünkü sürekli. 50 dedin, 30 dedin, bir şey söylemek zorunda kalıyorsun. Abi duygu sömürüsü yapma. <laughs> Tamam. Sanki zevkimizden açmıyor. Yapmayın oğlum. Abi bu sefer acele edeceğiz, açacağız.
Selamünaleyküm.
Hatalar olacak. Bıdı, bu aç aç diye darlayan bıdı bıdı yapacak ya. Onu da kuruyorum kafamda. O yüzden önemli değil. Doğru zamanda açılacak zaten.
Ya evet, toksikleyen adam 2-3 tane, izlemek isteyen adam 1000 tane abi. Onun için de projeyi
Ya helal lan. Geyik yapıyorum.
Katil civciv benim ben.
yani.
Eightborn'u iptal eder miyim lan?
Tabii.
Hani şakasına söyledim onu.
Ya yok, korkan vardır şimdi chatten takılırlar o lafına ya.
Arkadaşlar geyik yapıyorum. Sunucu 50 gün içinde açılacak dedik. Onun için çalışıyoruz. 50. güne yetiştirmeye çalışıyorum. Utku da Can da insan. Bu adamların uyku düzeni kalmadı. Bu adamların sağlığı çöktü. Yani ne yapılması gerekiyorsa maksimumunu yapıyoruz zaten. Öyle düşünün. 48. gün açılır, 50. gün açılır, 52. gün açılır. O yüzden sakin ya. Artık açılsa da oynasak hepimiz diyoruz zaten. Tamam. Biliyorum çok uzadı. Kabul ediyorum. 7 ay olmuş diyorsunuz. Çok fazla ama daha güzel olacak. Bak göreceksin. Yok bug'lar olacak oğlum zaten. Bug olmama ihtimali yok ki. İlla ki bug'lar olacak. Çok sistem değiştirdik. Altyapıyı çok değiştirdik. Konu telefon falan değil yani. Telefon sanıyorsanız telefon aşalı çok oldu. Bambaşka şeyler var. Daha huzurlu, daha güzel oynayabilelim diye birçok sisteme el attık. Aynen geliyor gelmekte olan. Rahat olun. Abi yanlış anlaşılmasın, sıfırdan 7 ayda oyun yapılıyor. Eyvallah. Bizim bu kadar 7 ay boyunca 7 aydır çalışmıyoruz zaten. Biz ara verelim diye bıraktık. 3 ay falan zaten ufak tefek dokunuşlar yaptık. Ondan sonra devam ettik. Yani yardırdık. Şu anki durum bu. Onu da değiştirelim, bunu da değiştirelim. Bu da sorun yaratıyor. Dedik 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 dedik. Çok daha iyi yerlere gelecek. Öyle düşün. Yani biz oyun firması falan değiliz yani. Biz çekirdek bir kadroyuz. Küçük bir ekibiz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz.